Pratik Bilgiler video serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümün konusu başlıkta da gördüğünüz üzere sürtünme etkili ve kesme ezilme etkili bağlantılar. Tabi hemen videonun başındayken şu küçük uyarıyı yapmak istiyorum. Burada böyle formül formül, adım adım, çözümlü örnekler falan şeklinde bir konu anlatımımız olmayacak. Bu tip beklentisi olan arkadaşlarımız varsa onların da vaktini çalmak istemem. Ben daha çok böyle biraz kuvvet aktarım mekanizmasından bahsedip konunun ekonomisi üzerine durmak istiyorum. Çünkü 2-3 gün önce arkadaşlarımdan biri aradı. Dedi ki sürekli çalıştığımız bir firma var. Bu firma bize ne zaman bir hesap gönderse hep böyle sürtünme etkili işte bağlantı hesabı, sürtünme etkili bilmem ne hesabı şeklinde geliyor. Bunun ekonomik bir sebebi mi var diye sordu. Ben de ekonomik bir sebebi olduğunu düşünmüyorum dedim. İşte bu bölümde de bakalım bu iki tip bağlantının ekonomik olarak birbirlerine bir avantajları var mı, onu göstermeye veya görmeye çalışalım hep birlikte. Şimdi önce sürtünme dediğimiz konuyu şöyle kısaca bir hatırlayalım. Olur ya böyle unutmuş olan arkadaşlarımız olabilir. Zaten bu bir 9. sınıf fizik konusu. Bir cismimiz olduğunu düşün. Bu cismin ağırlığı üzerinde durduğu düzleme kuvvet olarak etkiyor ve yüzeydeki pürüzler sebebiyle iki yüzey ne yapıyor? Bir sürtünmeye sebep oluyor. Bir sürtünme kuvveti oluşturuyor ama sürtünme kuvveti durduk yere tabii ki oluşmuyor. Ne zaman oluşuyor? Biz alttaki düzlemi veya cismi hareket ettirmek istediğimizde sürtünme kuvveti oluşuyor. Ama sürtünme kuvveti nasıl? Dış kuvvetle ters yönde ve sürtünme katsayısı çarpı yüzeye etkiyen normal, normal kuvvet olarak bulunuyor. Şimdi bunun bizim konumuzla ne ilgisi var? Ekrana gelen bulonlu bağlantıyı şöyle incelediğimizde mekanizmanın aslında işleyişinin aynı olduğunu görüyoruz. İki tane plakamız var ve temas ettikleri yüzey bizim sürtünme yüzeyimiz oluyor. Yani sürtünme kuvvetleri bu yüzeyde meydana gelecek. Ama biz ne dedik? İki plakayı birbirine doğru iten, basan, sıkıştıran, artık nasıl ifade etmek isterseniz o şekilde bir kuvvet lazım bize. Peki bu kuvvetin kaynağı ne olacak? Tabii ki bulonlarımızın üzerindeki eksenel kuvvet. Biz bulonlarımızı sıktığımızda ne olacak? Üzerlerinde bir eksenel kuvvet oluşacak. Bu da plakalarımızı birbirine doğru bastıracak. Buna işte bulon eksenel kuvveti diyebilirsiniz. Bulon ön çekme kuvveti diyebilirsiniz. Literatürde bu tarz isimlendirildiğini görüyoruz. Peki plakalarımıza yeşil ile gösterilen kuvvetler uygulandığında oluşacak sürtünme kuvveti bu kuvvetlerden büyük ise ne olacak? Hareket hiçbir zaman başlamayacak. Ama uyguladığımız kuvvetler sürtünme kuvvetini yendiği anda plakalar birbiri üzerinde kayarak ne yapacak? Bulonumuza dayanacak ve gördüğünüz yüzeylerde plakalar ezilmek isteyecek. Ve bulon da ne olacak? İşte bu temas yüzeyinde kesilmek isteyecek belki de.
Peki biz sürtünme etkili bir hesap yapalım desek acaba çelik yapıların tasarım hesap ve yapım esasları yönetmeliği bu konuda ne diyor? Şöyle bir bakalım isterseniz. 13.3.11 sürtünme etkili birleşimlerde yüksek dayanımlı bulonlar diye bir başlığımız var. Buraya baktığımızda şunu görüyoruz. Sürtünme etkili yani kayma kontrollü birleşimler birleşen parçaların temas yüzeyleri arasında kaymayı önleyecek şekilde ve ezilme etkili birleşimlerin sınır durumları dikkate alınarak boyutlandırılacaktır. Yani ben maddeyi okuduğumda şunu söyleyemiyorum. Ben sadece kardeşim bunları böyle birbirleri üzerinden kaymayacak şekilde tasarlar bırakırım. Bunu diyemiyorum. Bana ne diyor? Ezilme etkili birleşimlerin, yani bu olur da kayarsa kazai bir durumla veya yüzdesel bir olasılıkla, o zaman sen ezilme etkili birleşimlerin sınır durumlarını da dikkate alıver diyor. Böyle durumlarda benim aklıma ya acaba bizim yönetmeliğin temelini oluşturan aisc360 bu konuda ne diyor sorusu geliyor. Hemen oraya gidip baktığımda da High Strength Bolts in Slip Critical Connections aynı başlık altında Slip Critical Connections shall be designed to prevent slip and for the limit states of bearing type connections diyerek bana burada ezilme etkisinde dikkate al diyor. Peki alalım dediğimizde o zaman ortada aslında çok da böyle ekonomik bir kaygı olmadığını görüyoruz. Daha çok güvenlikle ilgili bir kaygı var. Peki şimdi dedik ya formül formül işte ne bileyim böyle adım adım çözümlü bir şey yapmayacağız. Bunu hızlandırmak için ideastatica'da gelin bir örnek yapalım. O bağlantıyı böyle hem ezilme etkili bakalım. Hem diyelim ki ya sen bunu sürtünme etkili bak. Bakalım ne yapıyor? Ekonomik olarak da bize acaba sürtünme etkili yapmanın bir faydası var mı? Onu göstermeye çalışalım. ideastatica'mızı açtık. Tabii ne yapacağız? İki tane plaka bunu bulonla birbirine bağlayacağız. Burada öyle bir template göremiyoruz. Dolayısıyla ben boşla başlayacağım. Zaten model çok büyük olmadığı için hani oluştururken öyle büyük bir vakit kaybımız da olmayacak. Member diyorum. Plaka. Onluk plaka. 200 milim genişliğinde. Malzemenin de böyle bizim bildiğimiz dilimizin döndüğü S275 olmasını istedim. Öyle seçtim. Örnek yapıyoruz. 235 de olurdu, 355 de olurdu. Bir tane daha getirdim bir member'da ama şu an member'lar bakın üst üste duruyorlar. Sanki şunu yükten anlarız aslında. Şöyle bir yükü yazayım üzerine. Şimdi yük bu tarafa doğru görünüyor M2'de. Ben bunu 180 derece versem, evet zaten öbür tarafa döndü, yükü de gitti. Yani ucu değişti mi acaba diye merak ediyordum. Değişti. Şimdi şuradan bir eksi 100 diyelim. Evet bu tarafa geldi. Bir de 10 milim offsetlersem iki plakayı birbirine 100 bindirdim. Üst üste de getirdim. Şimdi tabii bunları ne yapacağız? Birbirlerine bulonla bağlayacağız. Operation. Şurada bolt var. 8-8 kalite olsun. 16'lık olsun. OK dedim.
Yapamam diyor. Çünkü kimi kime olduğunu söylemedik. Onu da yaptık. Bakın böyle birleştirdi. Şu plakanın kenarından 50 attı. Burayı da 100 bindirmiştim. Haliyle bu plakanın kenarından da yine 50 olduğunu görüyoruz. 40'a 80 olsun. Diğer kenarından da 40 olursa 40, 80, 40, 160 olur. O zaman şu benim bindirme mesafemi şöyle 160 yaparsam istediğim olacak. Tabi böyle iki tane bulon olmasın. Ne yapalım? 40'a eksi 80 diyelim. Evet. Şöyle 4 tane bulon yaptım arkadaşlar. Şu plakamda şunu da şöyle seçtim. Bu doğrultudaki etkileri elimine etmek adına. Yani düzlem dışına hareketler görmek istemiyorum. Onları araştırmak da istemiyorum. Onun haricinde ne yapabiliriz? Onun haricinde hadi size şunu da söyleyeyim. Ideastatica hakkında da çok soru soran arkadaş oluyor. Bu vesileyle bir şeyleri de söylemiş olalım. Bakın burada bir shear plane in thread seçeneğimiz var. Otomatik olarak tikli geldi. Şimdi şurası bizim ne dedik? Kayma düzlemimiz, kesme düzlemimiz, sürtünmenin de oluşacağı düzlem eğer öyle talep edersek. Haliyle bizim bulonlarımızda diş açılmış kısım eğer buradan itibaren böyle diş açılmışsa ne oluyor? Kesme düzleminin içinde kalmış oluyor. Diş nedir? Bulonun gövdesinde kesit kaybıdır. Kesitinden kaybetmiş bir bulonun da kesitinden kaybetmemiş bir bulon kadar dayanması beklenemez. Yani dayanımı düşer. Ama ben bunu buradan kaldırırsam o zaman diyorum ki shear plane in thread değildir. Yani şuradan şuraya kadar bulon düz geldi. Diş sadece bu kısımda açıldı. O da somun ve diğer zımbırtıları sıkmak için diyelim. Bu tabi otomatik tikli geldi. Ben tikli kalmasının da taraftarıyım. Öyle kalsın o. Devam edelim. Sonuçta konumuz şantiye problemleri değil. Şimdi ben bunu böyle çözdürebilirim arkadaşlar. Bir bakalım problem var mı? Yok. Şimdi ne diyor? Bulonların %46'da diyor. Ben %46'da değil de böyle biraz %100'e doğru gitsin istiyorum. Ama sürekli bu yükü böyle 100 yazayım, 200 yazayım, 300 yazayım, onunla uğraşmak istemiyorum. Bakın şurada Design Resistance var. Yani bu acaba neye dayanır? Benim yazdığım şu 100 birimlik yük düşündüğünüzde nereye kadar gidebilir bu diye baktığımda şöyle Joint Design Resistance'a bakıyorum. 217.2, %217.2, yani 2.17 katı kadar daha yazarsan sen diyor limitlere ulaşırsın. Yazalım. 217. Calculate diyorum. Ha tabii bir de EPS'ye de gelelim. Design Resistance yapmayalım artık. Bakın çözdürdük. Ne oldu? Boltum %100'e geldi, dayandı artık. Bulon %100'de çalışıyor. Ama %100'de çalışmasından kastım da bakın bearing, tension, shear interaction seçtim. Yani kesme, ezilme ve varsa çekmeyi de dikkate alarak bak diyorum. Yani mekanik olarak bu bunun üzerinde kayar, gelir bulona dayanır, ya bulonu keser ya ezilir vesaire gibi hesaplar yaptı bana. Bu hesapların detaylarını şu check kısmında, bolt kısmında ne yapabilirim? Görebilirim. Bunlardan herhangi birini açarsam şöyle print preview'de diyebilirim. Biraz da küçültürsem Şurada bakın görebiliyorum artık. Yani tension var mı? Çok cüzi bir şey varmış. Shear 54.3 kilonewton üzerinde shear varmış bu bulonun. Ve 54.3 kilonewton ben shear resistance yani kesme dayanımı sağlamışım. Bearing resistance'da yani ezilme dayanımımızda yine 54.3 ton üzerinde kuvvet varmış. 120 ton diyorum, bazen dilim sürçüyor, kusura bakmayın, kilonewton. 120 kilonewton ezilme dayanımı varmış. Peki güzel. Buraya kadar bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Biz neyi araştıracaktık arkadaşlar? Acaba biz bunları sürtünme etkili versek bir ekonomi sağlamamız mümkün mü? Şimdi bakalım. Bakın ne yaptım? Shear force transfer. Yani kesmenin transferi nasıl olacak? Friction. Yani sürtünmeyle olacak dedim. Çözdürüyorum. Senin diyor bağlantı gitti. Gitti bak bunlar diyor öldü. Niye öldü? Ona bakalım. Ne oldu bunlara? Şöyle şimdi açıyorum burayı. Bunu yine küçültelim isterseniz. Şöyle okunaklı hale getirelim. Şimdi bana diyor ki senin 54.2 kilonewton vardı bulonun üstünde. Doğru. Ama ben diyor senin şu bulonlara verdiğin ön germeyle oluşturduğum sürtünme en fazla 24.7 kilonewton olabiliyor diyor. Peki ne yapmam lazım? Yani bulonları daha çok sıksak, bulonları daha çok sıkabilir miyiz? Yani şimdi zaten burada bu konuya vakıf olan arkadaşlar belki diyecekler ki yok sıkmayalım. Zaten multiplier that reflects the ratio of the main installed bolt pretension to the specific minimum. Zaten biz minimum sıkma değerinin 1.13 kat üzerine aldık ki yönetmelik zaten bize buna izin veriyor. Bunu da otomatik olarak almış. Aslında bize diyor ki bizim yönetmeliğimiz bir al. Ama gerekli kontrolleri sağladıysan 1.13'e de yükseltebilirsin. Yani biz 1.13 kat yükselttiğimiz halde zaten şu an 24.7 kilonewton taşıyabiliyoruz. Yani şunu gördük. Aynı bulonla biz sıkarak herhangi bir şekilde bir ekonomi sağlayamadık. Bulonu büyütmemiz gerekiyor. Bunun için de ne yapabiliriz? Pretension tablosundan faydalanabiliriz. Onu da şöyle ekrana getirelim isterseniz. Şimdi yönetmelik zaten bulonlara verilebilecek minimum ön çekmeleri göstermiş bize. Ben şimdi şuradan bir hesap makinesi açıyorum. Demiş ki 88 kilonewton 8.8 M16 için. Burada da zaten 90.5 kilonewton almış. Bu sanki biraz AISC'deki verilen tabloyu takip etmiş gibi geliyor bana. Zaten yanına referans olarak da onu yazmış. Ama zaten aralarında önemli bir fark da yok. Şimdi bana diyor ki ya ben 90.5 aldım yetmedi. Daha fazla ben bunu herhalde iki katı 160'lara da sıkamıyorum zaten. O zaman ne yapmam lazım? Bulonu büyütmem lazım. 88 çarpı 2.2 katı desem 193'lere gelmem lazım. Yani 193'ler dediğim ya 24'lük yapacağım M24 8.8 kalite ya da M22 10.9 kalite yapacağım. Bakalım bu ikisi oluyor mu? Şimdi şöyle döndüm.
Artı dedim. Ya dedik 24'lük yapacağız. Yaptık. Tabi böyle bir durumda aralıkları gözden geçirmemiz lazım. Ama biz şu an ona bakmıyoruz. Bakın oldu. Preloaded bolts %95 civarında ama oldu. Ya da ne dedik? 22'lik yapacağız ama bulonumuzun kalitesini arttıracağız dedik. Yani 10.9'ların 22'sini seçeceğiz dedik. Onu da şöyle çözdürdüğümüzde bakıyoruz %86 o da oldu. Yani bir ekonomiden bahsetmek çok mümkün oldu mu? Olmadı. Zaten ekonomiden bahsetmek mümkün olsaydı sevindirici olurdu. Bu video böyle arkadaşların elden ele dolaştırdığı bir video olurdu. Şimdi tekrar şu sayfamızı istiyorsanız açalım. Bakın biz ne yaptık? Slip resistance zar zor, yani şu bulonları kullanarak 64 kilonewton mertebelerinde bir kayma dayanımı oluşturduk. Kuvvetimiz de 56 kilonewton seviyesinde. Ama yönetmelik bize ne diyordu? Yani sen ezilme dayanımını da bir kontrol et. Burada öyle bir kontrol görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Ama görmememiz de aslında normal. Neden? Zaten biliyorum ki ben ezilme bundan çok çok daha fazla. Yani çünkü az önce ezilme dayanımlıyken kurtarıyordu, şimdi kurtarmıyor. Bakın ezilme dayanımı deyince böyle bir bulonun ve plakanın, böyle bir kurgunun ezilme dayanımı ne kadar istiyorsanız gelin ona bir bakalım. Şöyle şuradan açalım. 54.3 kilonewton, shear için 128, bakın ezilme 108.4 kilonewton seviyelerine geldi. Yani diğerinin zaten neredeyse 1,5 katı bir ezilme dayanımına sahip diyebiliyorum. Dolayısıyla bunu oturup da her bağlantı için shear resistance'la yaptığında bakmama pek de gerek varmış gibi durmuyor. Burada dediğim gibi formül formül, tanım tanım hepsinin içine çok girmedik ama aslında bu slip resistance konusu da çok güzel bir konu. Hesaplanması da enteresan. Bence merak edenler yönetmeliğin ilgili bölümünden ne yapabilirler? Takip edebilirler. Hatta şunu da tavsiye ediyorum. AISC J3 olması lazım. J3 bölümünün commentary kısmını da okumanızda fayda var. Çünkü slip resistance'ın bu aşamaya nasıl geldiğini orada tarihçesiyle anlatıyor. Yani işte bu ilk provizyonlarda şöyleydi. 2005'te üzerine bunu ekledik. 2010'da şu da geldi gibi aslında biraz tarihçesini de anlatıyor. Faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur.